Herkese selam. Bu videomuzda sizlerle bir elektrik mühendisinin üniversite hayatı boyunca ihtiyacı olacağı bilgisayar ya da diğer teknolojik aletler neler olacak, bunların özellikleri neler olmalı ya da işte hangi uygulamaları kullanıyorlar, bunu konuşacağız. Bu yüzden de yanımızda Yunus var. Yunus, biraz kendini tanıtabilir misin?
Öncelikle merhaba, ismim Yunus. Ben 2020 yılının Ocak ayında Kocaeli Üniversitesi'nden mezun oldum. Elektrik Mühendisliği bölümünden. Yaklaşık bir yıldır da özel bir şirkette çalışıyorum. Aynı zamanda İstanbul Teknik Üniversitesi'nde de yüksek lisans yapıyorum. Yine elektrik mühendisliği alanında.
Peki bu yani elektrik mühendisi olarak şimdi Yunus yanımızda ve tecrübeleri elektrik mühendisi üzerinden. Bize bu mühendislik dalında şimdi 4 yıllık üniversite hayatı, hatta şu anki işte master hayatında da. Şimdi ben de mühendisim. Hepimiz belli uygulamalar kullanıyoruz. Ve bu uygulamalar içinde belli başlı teknolojik cihazlara ihtiyacımız oluyor. İşte özel herkesin bilgisayara ihtiyacı oluyor. İşte siz mesela hangi uygulamaları kullandınız yani?
Şimdi bir düşüneyim. Birinci sınıftan itibaren bir düşünmeye başlayayım. Bir kere birinci sınıfta temel matematik, fizik dersleri var.
Hı.
Ayrıyeten temel devre dersleri giriyor. Burada bizim işimiz genelde karmaşık sayılar ve matrislerle, yani karmaşık sayı içeren matrislerin çarpılması, bölünmesi, tersi vesaire.
Ya o bize de aynı. O galiba şey FKB hani denilen tüm mühendislerde olan dersler.
Heh, aynen. Bir de mesela bizde fazör diye bir şey var. Elektrikte alternatif akımda, gerilimde hep fazörlerle, hep karmaşık sayıyla uğraşıyoruz. O yüzden mesela orada bir MATLAB kullanıyoruz.
Ha.
Tabii MATLAB'in çok orada Simulink'e girmiyoruz ama normal işte hesap makinesi modülü gibi orayı kullanıyoruz. Tabii orada ne kadar gerekli.
Ya bir MATLAB'i çalıştırması gerekiyor.
Bir MATLAB kesin açacak yani, evet.
Birinci sınıfta o zaman siz girer girmez MATLAB çalışacak bir bilgisayara ihtiyacınız var.
Aynen, o kesin, o kesin.
Peki ikinci sınıfta var mı böyle spesifik uygulama?
Şimdi ikiye geçelim. 2'de aydınlatma tekniği dersi giriyor. Burada aydınlatma hesaplarının yapıldığı programlar var. Dialux mesela. Bu tabii hafif bir program. Ama mesela Dialux üzerinden de oradaki verilere göre AutoCAD'den proje çiziyoruz.
O zaman
Projeleri iki boyutta çalışıyoruz ama büyük projeler oluyor. Yani hızlı bir şekilde ya bir donma kasma olursa biraz şey olur.
evet yani
Pek iyi olmaz.
<laughs> peki sınavlara falan bilgisayara giriyor musunuz?
Sınavlara evet, aynen giriyoruz.
Orada mesela yavaş olsa sınavlarda patlayabilirsin yani. Bizim öyle çok MacBook kullanıp MacBook üzerinden SolidWorks açmaya çalışan arkadaşım var.
Aynen, aynen.
Yani MacBook'a Windows yüklemiş, Windows üzerinden SolidWorks açmaya çalışıyor. Sınavda hoca bir şey yolluyor. Sınavın sonuna gelirken patlıyor abi. Sonra sınavda da patlamış oluyor yani yapamamış oluyor.
Aynen.
Böyle çok sıkıntılar oluyor yani, evet.
Aynen.
Ya o yüzden MacBook alır ya eğer bir mühendislik fakültesine giriyorsanız MacBook alırken yani 5-6 kere düşünün.
Evet.
Bununla ilgili de videomuz var bu arada. Kartları da koyarım zaten.
Evet.
Niye bir mühendislik öğrencisi MacBook almamalı diye. Çünkü yani biz bunu tecrübelerimizle <laughs> gördük, çok sıkıntı çekiliyor.
Ben de çok MacBook kullanmak istiyorum ama kullanamıyorum bak. Hala işe girdik yine kullanamıyoruz. Olmuyor. Yani uygulama çünkü desteklenmiyor. Umarım önümüzdeki dönemlerde destekler.
Ya bir de MacBook'ta şey sıkıntısı da var. Şimdi malum hep lisanslı olmak zorunda. Burada tabii crack yönelimi de yapmak pek doğru olmaz ama bütün programların öğrenci lisansı olmuyor.
Ha, bir de o var. Bir de o var. Evet.
Bütün okullarda bunu sağlamayınca bu sefer biraz crackli programa yönelim oluyor.
Evet. Yani okul sizi bunu almaya zorlayabiliyor. Ama siz mesela bunu farklı yollardan edinebilirsiniz tabii ki de. Ama eğer bir MacBook kullanıyorsunuz, macOS işlemcisi kullanıyorsanız bunu almak durumundasınız gibi bir durum oluyor.
Evet, evet.
Yani onun kayıtlı versiyonuna ulaşmıyorsunuz.
Şimdi onun dışında bizde güç sistemleri analizinin çeşitli işte kısa devre, koruma koordinasyon gibi bazı analizler var. Bunların yapıldığı programlar var. Ya bunlarda da yine büyük şekiller üzerinde çalışıyoruz. Ya yine bir akıcı olması gerekiyor. Bir hani AutoCAD çalıştırması aslında onlar için de yeterli olur diye ben düşünüyorum. Ha bir de geçici durum analizleri yaptığımız durumlar oluyor. Burada da işlemci gücü gerekiyor. Yani atıyorum şu an sallıyorum değerleri. i3 işlemciyle atıyorum yarım saatte yapıyorsan i5 işlemciyle belki de 10 dakikada yapacaksın.
Evet.
Yani o zamandan tasarruf edebiliyorsun. Bunun dışında makine tasarımında ANSYS yazılımı veya COMSOL gibi sonlu elemanlar yazılımı kullanıyor. Burada da çok ciddi RAM ve çok ciddi işlemci güçleri gerektiriyor. Benim şu an çalıştığım alanda onun üzerine. Burada aslında ciddi workstation'lar gerekiyor diyebiliriz. Tabii lisansta çok fazla lazım oluyor mu derseniz biraz daha derinlemesine indiğimiz için her zaman çok fazla lazım olmuyor. Bazen arkadaşlar bitirme projelerinde kullanıyor bunları. Yani o zaman lazım oluyor. Onun dışında bununla eş zamanlı olarak SolidWorks kullanıyoruz. Atıyorum bir transformatör, bir izolatör, bunları SolidWorks'e çizip işte atıyorum step dosyasını veya hangi dosyayı destekliyorsa onu sonlu elemanlar alıp orada bir analiz koşturuyoruz. Baktığımızda en ağır sistem gereksinimi gerektiren program ANSYS olmuş oluyor veya SolidWorks.
Hı hı.
Bunun dışındakiler genelde bize işlemci gücü gerektiriyor veya Simulink. Simulink de çok kullanıyoruz geçici durum analizleri yaparken.
Simulink, evet.
Orada da yine tabii işlemci gücü gerekli.
Ya o zaman aslında baktığında işte Simulink gibi işte MATLAB gibi uygulamalar işlemci size bir isteniyor. Yani ondan sonra SolidWorks, AutoCAD'de bir ekran kartı istiyoruz.
Evet. Ekran kartı gidiyor.
Şeyde sonra RAM istiyoruz.
Son elemanlarda RAM giriyor. RAM istiyor.
Ya aslında minimum bence şöyle, bizim de çok benzer uygulamalar tabii ki de. Şimdi zaten bir RAM istiyorsanız en az bir 16 GB RAM gerekli. Yani 16 minimum gibi bir durum var. Artı 8 GB kurtarmıyor gerçekten.
Yok.
Ekran kartına geldiğinizde şimdi mesela senin şu an kullandığın MX ekran kartı herhalde senin bilgisayar. ThinkPad yok.
Workstation mı?
ThinkPad'de yapmıyor musun hiç?
Onda analiz yok.
Ha.
Analizlerim benim hep Workstation'da.
Aynen, anladım.
O da O da yani.
O farklıdır onun zaten aynen. Ama yani bence okulda kullanabileceğiniz bir hani laptopta bahsettiğimiz uygulamalardan aslında bu uygulamaları, yani burada bahsettiğimiz uygulamaları girip aslında bunların en minimum sistem özelliklerine bakmanız sizin için çok daha verimli olur. Çünkü yeni bu video belki geçmişte kalmış olabilir ama o uygulamaların yeni versiyonuna çıkınca sistem gereksinimleri de değişiyor.
Aynen.
Bu yüzden siz daha güncel kalmak için onlara bakın. Yani Google'a yazın, atıyorum Autodesk minimum sistem gereksinimleri diye. Orada zaten çıkan versiyonlara göre filtreleme yapıp ona göre bilgisayar alabilirsiniz.
Aynen.
Ama bugünün koşullarında benim size söyleyebileceğim işte bir ekran kartı konusunda da yani eğer ucuz yollu minimumdan bahsediyorum tabii ki, ben üstleri bahsediyorum. Bunun ve üstü gibi algılayın dediklerimi. Minimum olarak bir MX 450 eğer Ultrabook kullanıyorsunuz ki tavsiye etmiyorum ben Ultrabook kullanmanızı. Fiyat performans olarak belki kullanılabilir. Onun dışında işte Nvidia'nın kesinlikle harici bir ekran kartı olması şart gibi bir durum var. Bu yüzden de hani SolidWorks kullanacağınız için buna ihtiyaç var. Bu yüzden de şu anki koşullarda işte GTX 1660 üstü ya da işte RTX 2060 üstü gibi ekran kartları olmalı. En az 4 GB'lık belleğe sahip olan ekran kartları sizin minimum olarak işinizi görebilir. İşlemci konusuna geldiğimizde de zaten hani i5 8. nesil ve üstü bir işlemci şart. Ben onu söyleyebilirim. Ama hani şöyle de bir durum var. Gidip siz işte atıyorum i5 10. nesil bir işlemci varken gidip işte i7'ye yükselteyim, bu i7 10. nesil olsun diye arada 2000 lira falan bazen öyle farklar olabiliyor. Bu kadar fiyat farkını vermeye gerek var mı derseniz yani lisans seviyesinde yok. Bu 5 yıl sonra zaten ya biliyorsunuz her gün yeni bir teknoloji çıkıyor. Orada değiştirebilirsiniz. Bu bahsettiğimiz minimum özellikler dediğimiz gibi. Şu anda tabii maalesef fiyatlar çok yüksek zaten. Ve her gün yeni teknoloji çıktığı için de aslında biraz daha böyle kendini yenileyebilir bir cihaz olması gerekiyor. Yani bana kalırsa alacağınız cihazı böyle 3-4 yıllık bir cihaz gibi düşünün. Ya da tabii ki 5 yıllık bir cihaz alıyorsanız biraz daha o zaman üst bir cihaz alırsanız sıkıntı yaşamazsınız bence. Umarım videomuzdan hoşnut kalmışsınızdır, bir şeyler öğrenmişsinizdir, yardımcı olabilmişizdir. Yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakırsanız cevaplamayı çok arzularız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.